Ay evet kanka ya, öyle oldu. Ay kanka görüşürüz. Akşam oldu, eve gideceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Dıt. Ay şöyle bir YouTube'a bakayım. Kanalımda kaç abone oldum diye. Bakayım. Aa! 70 abone olmuşum. 70 abone olduysam hemen kutlama yapmalıyım. Ne yapacağım ben? Eyvah. Hemen evimde kutlama yapmalıyım. Ne yapacağım ben? Ah, neyse. Evime bir gideyim, araba çıkartayım. <sighs> Arabamı çıkardım. Maksimum hız 55 yapayım hemen. Tamam. Vın. <coughs> Ay bu iş böyle olmayacak. Ben en iyi... Aa! Bir dakika. Ha, tamam. Ben en iyisi şeydi yapayım. Kampta kutlama yapayım. Sabah oluyor. Uykusuz kalacağım. Olsun. Doyum böyle gidiyor. Vay. Hop. <coughs> Hemen gideyim kampa. Ay 70 abone olmuşum. Hemen kampa gideyim, kutlama yapayım orada. Arkadaşları sevindireyim. Bakayım. Evet baksana 70 abone. Kimse abonelikten çıkmamalı. Bakayım. Tamam. <coughs> Umarım kimse abonelikten çıkmaz. Amin. Zaten arkadaşlara ben Roblox'ta kendime bir ID'ler almıştım. Onları arkadaşlara veririm. Sonra alırlar kodları, güzel bir karakter oluştururlar. Üstümdeki kodları veririm. Neyse devam.
Hadi hızlı. Evet, sonunda geldim. Şimdi kontrol edelim. Bagajımdan alayım. Çadırım burada. Marshmallow burada. Fenerim burada. Yatağım da burada. Tamam, her şeyi getirmişim. Ha, bir de kameramı alayım şuradan. Hemen aldım kameramı da. Video çekeceğim için. <sighs> O zaman ne yapıyoruz? Çadırımı kuralım. Şuradan hemen çadır malzemelerini alayım. Kapalı olsun. Tam olarak şuraya. Arabamı da göreyim. Neyse. Hop. <clears throat> Şuraya kurayım. Burası. Şuraya kurayım. Oldu. Güzel. Fena değil. Arabamı da kaçırmasınlar. Şuraya şunu koyayım. Şöyle. Evet. Buraya bunları koyduğuma göre artık arabamı da kaçıramazlar. Zaten çimenlere şey yapmak yasak. Çünkü üstüne arabayla basılması yasak. Yatağıma gerek yok. Varmış aslında bunlarda. O zaman kameramı alayım. Şöyle. Tamam, aldım. Şimdi videoyu başlatayım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi kampta duruyorum. 70 abone olduğum için kutlama videosu çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi kamptayım şu an. Çadırımı kurdum. Arabamın güvenliğini yaptım. Marshmallow getirdim. Fener getirdim. Her şey var. O kirlensem bile orada deniz bile var. O zaman arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Daha da akşam olmadı. Akşam olunca asıl macera başlayacak. Ben şurada biraz marshmallow yakayım. Şöyle. Yakalım. Hop. Hı. Çok güzel oluyor ya.
Ben şunu buraya bırakayım da pişsin o. Fener. Ay, çantam nerede benim? İşte çantam burada. Şu fenerimi de çantama koyayım. Neyse, videoyu devam ettireyim. Evet arkadaşlar, şu an şurada marshmallow pişiriyorum. Bir de fenerimi çantama koydum. Burada da arabam var, tavşanlı. Çok tatlı. Burada da diğer taraf var ama ben diğer tarafı tercih ettim. Yani bu tarafı. O taraf daha hoşuma gidiyor. Daha büyük. Umarım videomu beğeneceksiniz. Neyse, biraz denizde yüzsem mi acaba? Bilmem ki. Yüzeyim ya, mayomu giyip geleyim. Evet. Videoyu durdurmuştum zaten. Şimdi gidelim. Havuzda bir güzel yüzelim ve güneşlenelim. Blup blup. Şöyle oturalım. Oh, mis gibi. Şöyle abur cuburları da varmış. Burada kola. Yiyelim biraz atıştırmalık. Nem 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 sandviç. <clears throat> Neyse arkadaşlar, biraz suyun altını göstereyim. Şöyle blup blup. Blup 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 blup. Görüyorsunuz böyle suyun altında. Şimdi biraz güneşleneceğim. Oh, şöyle yatayım. Oh. Bu kim? Oh. Ne kadar rahat. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videomuzdan bu kadar olsun. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi kampa gittik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıklı güle güle. Bay bay. Tamam. O videomu bitirdim. <clears throat> Şimdi rahatça yüzebilirim. Blu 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 blu. Hoppa. Şimdi şuradan ters takla atacağım. Hop.
Tamam. Şimdi 1, 2, hop, 3. Blup blup. Ay akşam da bir türlü olmuyor. Blup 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 blup. Oh. Burada varmış ya havuz. Hem de sımsıcacık. Oh. Mis gibi mis. <coughs> Ay basıyorum. Oh. Oh. Yavaş yavaş yıldızlar çıkmaya başlıyor. Oy. Neyse. <coughs> Yes. Sonunda akşam oluyor. Neyse hemen gideyim ben kampıma. Blup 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 blup. Akşam tamamen olmadan yüzeyim. Glu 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 glu. Hadi hadi. Çabuk çabuk çabuk. Hemen denize atlatmalıyım. Blup blup. <coughs> Tamamen olmadı. Yes. <coughs> Şimdi üstümü giyineyim. Geleyim ve yatayım. Giyindim. Biraz uyuyayım sonra eve gideyim. Hatta uyumayayım, direkt eve gideyim. Hemen şuradan kaldıralım eşyalarımızı. Ay. Şöyle tamam, bunları kaldırdık. Tamam, bir de arabamı götüreyim eve, tamam. Evet arkadaşlar. Şöyle gidelim eve. Bay bay kamp. Ay ateşi söndürmeyi unuttum. Hemen söndüreyim.
Tamam, üfledim geçti. Şimdi gidelim. Bip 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 bip. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle bir video yaptık. 70 abone olduğumuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki hedef 80 abone. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Güle güle. Bye bye. Bu arada montu karakter üşümesin diye giydim. Bye.